Ben şimdi size hem anlatacağım hem de biraz örnek göstereceğim, tamam mı? Ama hiçbir şey düşünmeyin. Sadece önünüzdekini hayal ediyorsunuz, tamam mı? Sen hangi renkle başlamak istersin bugün? Güne? Bence gel maviyle başlayalım.
Evet, EDREMİT Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde bulunan Atatürk Gençlik Merkezimizde yaz kurslarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu yaz kursları dahilinde açtığımız branşlar satranç, resim, akıl ve zeka oyunları, İngilizce kursu, drama ve tiyatro kursu devam etmekte zaten. Halk oyunları, piyano, gitar, etkili hızlı okuma, deney ve gözlem kulübü, mandala boyama kursu bugün başladı. Diksiyon kursumuz, etkileşimli kitap okuma ve bağlama kurslarımız. Bunun dışında bildiğiniz üzere zaten cilt bakımı, diyetisyen, psikolog ve pilates eğitmenlerimizle beraber eğitimlerimize devam ediyoruz. Yaş aralığımız tabii ki çocuklar ve gençler oluşturuluyor. Bizim bütün kurstaki öğrencilerimiz 9-15 yaş ya da 11-14 yaş aralığında seviyelerine göre çocuklara kurs açmış bulunuyoruz. Tabii ki Edremit Belediye'mizin de destekleriyle beraber yeni dönemde de Eylül ayında da yeni kurslarla Atatürk Gençlik Merkezimizde yeni eğitimler başlayacak. Öğrencilerimiz gerçekten büyük bir talep sunuyorlar bize. Yaklaşık olarak 200'e yakın öğrencimiz var şu an bütün kurslarda toplam olarak düşünürsek. Bunun cilt bakımı, diyetisyen ve psikolog ve pilatesi de eklersek bu rakam yaklaşık 800 danışan ve kursiyerle beraber toplam sayımız 800'ü buluyor. Yaz dönemini böyle atlattıktan sonra yeni dönemde de yine değişik kurslarla, değişik yaş aralığı seviye kurslarıyla karşınızda olacağız Atatürk Gençlik Merkezi olarak.
Bir tane çeksin abi, olur mu?
Biraz toplayar mısın? Evet, R çizip oraya gelebilir. Başka? Oraya gelebilir, evet. Oraya gelebilir, evet, değil mi? İki tane dönüp, bir tane dönüyor. Evet, oraya gel.
Evet, tam tersi.
Oynuyor.
Aa ya, şunları buraya
Başla.
Hocam kaçtı? Hocam yanlış yani şurada. Nerede?